Merhaba arkadaşlar. Biz bugün bunları açacağız. Bunu açacağız, bunu açacağız, bunu açacağız, bunu açacağız.
Ne anneciğim, onların isimlerini söyle bakayım bana.
Hmm, bu, e, bu şeker.
Evet, yanındaki ne?
E, bu da, bu da tuvalet şeker. Bu da yumurta. Bu iki doy.
Kinder Joy.
Bu da kornet. Bu da yumurta.
Evet arkadaşlar, şimdi Mert sırasıyla açacak onları. Önce hangini açmak ister acaba? Tuvalet şeker mi? Aç bakalım anneciğim.
Nereden
Evet, ilk şekerini açtı Mert. Tuvalet şekeri açtık değil mi anneciğim? İçinden öyle bir şeker mi çıktı? Ne çıktı annem?
bunun içinde şey var.
Şeker mi var?
Patlayan.
Tamam, az bir tadına bak, sonra diğer oyuncaklarını aç, tamam mı annem?
Yok.
Patlamıyor mu?
Patlamıyor.
Tamam, şimdi onları bırakalım. Kinder Joy'ları açalım, tamam mı anneciğim? Evet.
Ben çok beğendim.
Güzel mi şeker? Hmm. Evet, ilk şekerini açtı Mert. Şimdi de Kinder Joy yumurtayı açalım. Tamam mı annem?
Tamam.
Aç bakalım anneciğim, ne çıkacak Kinder Joy'dan?
Açamıyorum. Hayır, atın arkadaşlar. Atın, atsana anne.
Evet, bakalım.
Anne.
Aç bakalım anneciğim, ne çıktı içinden? Oyuncak. Hmm. Evet, şimdi o oyuncağın parçalarını birleştirelim.
Tamam.
Evet, oyuncağımızı yaptık. Ver bakayım anneciğim bana. Ver.
Buradan işte.
Ver gösterelim hadi arkadaşlarına ne çıktı böyle. Böyle bir asker oyuncak çıktı küçük. Evet, şimdi bunu buraya koyalım önce.
Yürü bakayım, geçiyor adam, bakın. Dur.
Ne yapıyorsun öyle anneciğim?
Hmm.
Ha, ne yapıyorsun annem?
Evet arkadaşlar, şimdi de ikinci yumurtayı açıyor Mert. Bakalım ondan ne çıkacak?
Açın bakalım. Anne. Benim buradan da çıkacak arkadaşlar.
Hadi bakalım ne çıkacak ondan acaba?
Ne? Ne ya?
Getir bakalım anneciğim, ne çıktı bu sefer? Aa, ne çıktı o?
Köpek balığı.
Balina mı yoksa köpek balığı mı? Getir bakalım.
Köpek.
Ne çıktı anneciğim, o neymiş?
Köpek balığı.
Evet, çok şeker değil mi anneciğim? Yaklaştır bakayım hadi kameraya. Ay ne kadar tatlı bir şey.
Bak bak arkadaşlar ses yüzdeyim. Ben de havuzdayım. Yüzdeyim köpek balığını.
Yüzdürecek misin?
Havuzda. Bu, bu havuz olsun.
Tamam. Tamam.
Olmasın. Bu havuz olsun. O zaman şeyimizi atıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Ozmo korneti açıyor Mert.
Tuvaletimiz. Anne çıktı.
Kapağı yere düştü. Al bakalım anneciğim.
Ne? Kapak o.
Çılgın kapak mı anneciğim bu?
Evet.
Gerçekten de çılgınmış. Böyle bir dinozor çıktı arkadaşlar.
Hayır. Anne o çılgın kapak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu çılgın kapak böyle şekil değiştiriyor böyle gördüğünüz gibi. Evet, şimdi Ozmo kornetini de açtı Mert. Hadi çıkar anneciğim.
Hmm.
Evet, şimdi ısır bakayım bir tane. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Duyuyor musun Ahmet?
Onu da sonra yersin anneciğim pamuk şekerini. Yeni... Evet, ne diyorduk anneciğim? Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.